Sizlerle birlikte bugün PES videosuyla daha karşınızdayım. Bugün de Galatasaray tabii ki de rakibimiz Barcelona. Nasıl bir iş çıkarırız? Galatasaray'ın ilk 11'i Ronaldo, Rashford, Griezmann, Mesut Özil, Bruno Fernandes, Vieira, Alex Moreno, Beckenbauer, De Ligt, Hakim, Oliver Kahn. Yedekler Minson, Pirlo, Musali, Ansu Fati, Asensio, Cole, Ndidi. Rakibimizin ilk 11'i Ronaldo, Neymar, Messi, Iniesta, Gavi, Busquets, Alphonso Davies, Pique, Puyol, Arnold, Casillas. Koçlar Fatih Terim, Xavi. Vodafone Arena'dayız. Beşiktaş Galatasaray'a armağan etti maçı. Orada yapalım dedik. Şaka şaka. Mesut Özil döndü, vurdu, olmadı. Neymar Junior, Iniesta, De Ligt. Ne? Abi ne? Kaymadım da ya. Neymar abi Allah. Sıra. Busquets. Mesut. Galatasaray atakta. Mesut Özil. Orta Cristiano Ronaldo, kafa Casillas. Casillas izin vermiyor gole. Vieira. Bruno tekrar Vieira. Vieira topu kaybetti. Neymar Barcelona atakta geliyor. Cristiano Ronaldo mükemmel bir sıyrıldı. Ne oluyor? Lionel Messi. Golü yedik. Barcelona GS karşısında 1-0 önde. Çocuklarımızdan bakalım bir şey görebilecek mi? Bruno, Iniesta'ya bir çalım denemesi olmadı. Iniesta. Neymar'ın önünde De Ligt. Iniesta. Offside nasıl yok ama Oliver Kahn izin vermiyor.
De Ligt. Achraf Hakimi. Griezmann, Alphonso Davies karşısında. Ama Alphonso Davies de kırmızı topa Busquets. Mesut. Puyol. Mesut Özil alamadı top önüne. Bruno'ya pas verecek. Rashford. Rashford topu aldı derken Busquets kaptırdık. Cristiano Ronaldo. Gavi. Bir dakika. Ya bir şey yok ama vallahi ağlıyor bu takım ya. Bir şey yapıyor hocam Messi ya. Lionel Messi çok tehlikeli bir yer. Lionel Messi atarsa atar. Lionel Messi şut denemesi mükemmel bir gol. 32. dakika. Mükemmel bir gol geldi Messi'den. Frikikten attı. Şimdi çok kötü oldu. Vieira. Topu alamıyoruz adeta. 3-0 yenilmek istemiyorum. İşte 2-0. Gol arama bulmamız lazım erken zamanda. Oliver Kahn maça kötü çıktı. Çok güzel bir gol yedik. Ama telafisini yapabilir miyiz? Lionel Messi. Oliver Kahn ben alırım diyor, bırakın. Arnold, Trent, Gavi. Gavi çalım denemesi, Alex izin vermedi. Mesut Özil durmaksızın Ronaldo'yu gördü. Ronaldo'nun karşısı Pique ama Casillas, De Ligt, Bruno. İlk yarının bitmesine son 1 dakika. 2-0. Geride tamamlıyoruz ilk yarıyı. Bir gol aramamız lazım en fazla. Bir gol. Bir gol lazım sadece. Ronaldo. Mesut Özil topun başında.
Ronaldo ile deneyelim. Mesut Özil oradan 99'luk mu nerede? Ve Mesut Özil atalım. Mesut Özil daha iyi 99'luk. Tamam, ah be olmadı. Korner mi bu arada? Kaleci bıraksaydı çıkmıştı. Bakalım bir. Yok, korner. Casillas. Kornere yap. Korner oldu Casillas'ın yumruklarıyla. Bruno orta, Rashford kafa. Vieira. Çakar mısın be reis? Vieira asfaltla dışarıda. Direkt dibinde dışarıda Vieira. Asfaltla dışarıda Patrick Vieira. 2-0 yenik durumdayız. Galatasaray üstünlüğü, Barcelona üstünlüğünü koruyor. Nasıl fol yok orada? Şike. Şike Selena. Çok güzel bir pas. Bu arada offside bekledi Galatasaraylı oyuncular ama dışarıya. Vieira. Ronaldo. At şunu Ronaldo. Ronaldo attı. Bir gol daha. Bir gol daha lazım. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Galatasaray Barcelona karşısında bir puanla farkı çıkardı. Haydi bir gol daha Galatasaray. Ronaldo attı golü. Bu maçta boş geçmiyor. Lionel Messi. Pres istedi, oldu. Rashford. Güzel bir çalım ama top Rashford'da kalmadı. Ronaldo karşısında De Ligt. Çok hatalı. Golü yedik. Aman yemedik. Bir gol daha lazım. Yalvarırım bir gol daha.
Oliver Kahn, Bruno Fernandes, Vieira, Mesut Özil. Ronaldo'nun koşusu var. Ronaldo gelir mi? Griezmann. Hayır, gelmedi. Yapma. Barajdan şut çekti. Ronaldo o kafayı nasıl atamadı? Oyuncudan sekti döndü. Yapma. Korner değil Messi. Bir kere daha geldi Galatasaray golü. Vieira çok güzel korudu topu. Ronaldo'nun koşusuna verir mi? Ronaldo çek şutunu. Ronaldo geri çeviriyor Galatasaray maçı. Galatasaray Ronaldo atıyor. Füze gönderdi kaleye adeta. Casillas'ın tutamadığı bir füze gönderdi adeta. Nasıl bir goldü aman yarabbim. Çevirdik maçı. Mükemmel.